Oğlum böyle çorbayla karnınızı doyurmayın. Bak Asuman ablanız ne güzel sebzeler yapmış. Can, aç bakayım ağzını.
Afiyet olsun efendim.
Eline sağlık Asuman ustam.
Afiyet olsun efendim.
Sağ olasın. Al bakalım salatadan da.
Onlar artık koca adam oldular Melek. Sen kendine bak, sen ye bir şeyler biraz.
Yok sağ olun, yiyorum ben de. Sağ olun.
Ne iyi ettin gelmekle. Şahsen beni çok mutlu ettin.
Beni de. Tabii önemliyse.
Oğlum hadi salatadan da ye Memo. Al bakalım havuç.
Oo, matmazel de masamıza teşrif etmişler.
Ne güzel oldular. Anne, baba, uşaklar.
Allah'ım bozmasın.
Hey, amin. De aramıza nifak tohumları girmezse tabii.
O kim? Yani nifak tohumu.
O İbrahim denen adam katilmiş ya. Huy, çorbamı da içti, zıkkım içe suca.
Ay, hatırladıkça çok çok fena oluyorum. Çok.
Katil demiş şoförüymüş.
Genelde uşak olurdu tabii.
Rica ederim Asuman.
Etme. Sen rica mica etme. Her şey senin yüzünden oldu.
Aa, ne münasebet. Niye benim yüzümden olsun?
Sen adamı kestirmedin, bütün felaketler başımıza geliyor senin yüzünden.
Tövbe tövbe.
Alo? Bonjour. Oui, euh, ah, j'ai, j'ai été tellement surpris. Oui. D'accord. Merci beaucoup.
Memleketinden arıyorlar herhalde.
E niye bu kadar heyecanlandı ki?
Ben de anlamadım. Kim acaba?
Gökyüzünden seslenen bir melek duyduğumda kulak kesilirim. Biraz korku, biraz da merakla. İşte o zaman dünyanın sesleri susar, kulaklarım sağır olur. Meleğin kalbimi yerinden eden çığlığıyla.
Nereden alıyorsunuz bu kitapları?
Biz aslında almadık yani. İnşallah bir gün alırız da. Bugün ilk defa serdik.
Öyle mi?
Evet, <laughs> İnşallah uğurlu gelirsiniz.
Ha, bir dakika. Hı. Alo, merhaba.
Merhaba, ee, ne haber Melek, nasılsın? Müsait misin?
E, yok, müsaitim.
Osman herhalde.
Hı? Hı.
Değil.
Nereden biliyorsun?
Belli. Benim dayım müsait falan hayatta istemez. Bodoslama dalar.
Hmm.
Ee, yarın mı?
Evet, e, eğer tezgahta olacaksan bir uğramak istiyorum.
Ha evet evet. Ben yani bütün gün tezgahta olacağım yarın.
Tamam o zaman yarın öğleden sonra ben uğrarım. Ya da istersen gelmeden önce de arayabilirim seni.
E, tamam. Tamam o zaman ara sen. Yok zaten kaydettim numaranı ben o gün. Ee, şey yaparsın, ararsın o zaman. Tamam. Tamam yarın öğleden sonra.
İyi geceler Melek, görüşürüz.
Görüşürüz. İyi geceler.
Evden mi?
Hı? Yani değil.
Kim?
Ee, yani bir tanıdık diyelim.
Yeni bir tanıdık herhalde. Telefonunu yeni kaydettiğine göre.
<laughs> Sen beni mi takip ettin yani konuşmayı mı dinledin?
Yok canım. Yok.
Hadi çocuklar ben artık şey yapayım ya, ben çıkayım artık geç olmadan. Oğlum anneanneni de uyumadan bir göreyim. Sağ olasın.
Melek. Sen bana hala kırgınsın. Biliyorum. Bak. Ben senin yaptığın işe saygısızlık etmek istemedim. Asla. Ben sadece sevdiğim kadının daha iyi bir hayatı olsun istedim. Bu bir suç değil. Ne olur bunu böyle anla.
Anlıyorum ben seni Onur. Anlıyorum yani kızgın da değilim sana, merak etme. Aslında ben de yeni kararlar aldım. Kağıt toplamayı bırakacağım.
Öyle mi? Ne yapacaksın?
Bilmem yeni bir şeyler denemek istiyorum.
Yeni mi? Ne gibi mesela?
Ya şimdi Sami'yi bekletmeyeyim ben hani sonra daha uzun anlatırım. Hoşça kal.
Evet küçük beyler, hazır mıyız?
Oo matmazel. Çok şık olmuşsunuz.
Merci beaucoup.
E bu hazırlık kimin için?
Kimi? Kim? Kimse? Kim, kimse için?
Ha, tamam tamam sen telaş yapma, biz anladık.
Neyi anladınız?
Nereye gideceğini?
Nereye gidecekmişim?
Özel bir randevuya.
Aa, yok randevu, randevu falan yok. E ben alışverişe gideceğim, alışverişle geleceğim. Alo? Aa, e, je quitte la maison dans une minute. Oui, d'accord.
Çıkacağım birazdan dedi. Gel benimle gel.
François? Où? Oui. Ah, oui, euh, je le sais. D'accord.
Ne diyor? Dur bir dakika.
Oui, là, dans deux heures.
İki saat sonra diyor.
Moi, il y a longtemps, ne voudrais te voir. <laughs> Tu fais le compliment.
Kesin bir.